Merhabalar, Akhisar Belediyesi Karavan Parkı'ndayız. Şubat sonuna doğru. Burada kaç karavan var saymadım ama bir 10 karavan var sanıyorum. Çoğu sabit ücretle kalıyormuş. 2000 lira aylık. 2000 lira verdiğiniz zaman istediğiniz zaman giriş çıkış yapıp elektrik dahil tüm hizmetlerden faydalanabiliyormuşsunuz. Çoğunlukla dediğim gibi sabit kalanlar. Şurada bir yabancı plaka araç var. O günübirlik girmiş. Biz bugün aracımızla gelmiştik. Araba dışarıda. İstanbul yolcusuyuz böyle. Gelince gezmek istedik. 24 saat sonra girdikten 24 saat sonra 200 TL ücreti varmış. Elektrik dahil 200 TL'ymiş. Burada su işte çeşmemiz var. Her karavan için düzgün bir alan bırakılmış. Burası bulaşık yıkama bölümleri. Piknik masaları da konmuş. Şöyle çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi kullanımı serbest mi? İkisinin toplam ücreti 30 TL'ymiş. Evet. Çamaşırlarını yıkıyorlar. Altta yıkıyorsunuz, kurutuyorsunuz. Sıcak su varmış 24 saat. Burası erkek lavabosu. Sanırım duşlar da o lavaboların yanındaki bölümdeydi. Şöyle bir alan. Kadın lavabo burası. Ben bu tarafı çekeyim asıl. Diğer taraf erkekler içindi. Burası. Bakalım nasılmış, temiz mi? Temiz, tertemiz. Gitti burası. Tuvaletler açık. Kilitli olanlar sanırım duş. Yeşillik bir alan. Karavanlar için olumsuz yönü birazcık şey olmuş, gölgede kalmış. Onu söyleyeceğim yani. Navigasyon bu arada karavanın alanının arka tarafından getiriyor. Bu kapı kilitliymiş. Sağ olsunlar bize açtılar. Diğer kapıdan çalışıyormuş. Hani gelince kapı kilitli vesaire gibi görürseniz diğer kapının faal olduğunu bilin. Böyle bir alan.
Akhisar Belediyesi kamp alanının yanındaki sosyal tesisler ve göletteyiz. Hemen burası 200-300 metre mesafede. Kışın tabii çok sakin yürüyüş yolunu kullananlar vardı. Yaz için güzel bir tesis olmuş. Yukarıda da şu yukarıda tepede de masalar var, oturma alanları var. Yeşillik bir alan güzel. Güneş var ama bir hayli soğuk bir gün. Şu karşıdaki ağaçlık alanın olduğu yer karavan alanı. Ben şuradan karavanları görebiliyorum. Çok uzaktan seçiyorum. Yani 150-200 metre ancaktır. Sosyal tesislerin ve göletin işte girişi buradan. Piknik alanları, oturma yerleri yapmışlar. Çocuk parkı yapmışlar. Güzel bir tesis olmuş. Göletin olduğu yere gittik geldik. Biz buradayız. Gerçekten keyifli bir yer olmuş.